Avucunuzu
O buraların üstüne takılar oğlum.
Ya sen karışma Ramazan.
bakın, ona daha acır. Burada acıtmayacak.
Öyle mi?
He.
Siz avucunuzu sıkıp yumuşayın.
Ya oğlum kapat hemen telefonu.
Tamam.
Bakayım.
Küfür eder ha.
Bir dakika çıkar ya.
Hı.
Avucunuzu sıkın.
Avucunu sık.
Siz de beni çekmeyin sakın.
Sık. Yok abla.
Siz sakın açmayın.
Sakın böyle mi kalsın?
He, bak Ramazan abi.
Ya ne bakalım oğlum, dur hele ya.
İğneye.
Siz sıkın, ben bakacağım. Nereye iyiyse.
Sen çıkarar mı?
Yok, çıkar.
Kazan da çıkar abi.
Vallahi mı?
He.
Lan yok ya.
Ya oğlum sen ameliyat mı olacağım ya? Eşşoğlu eşeğine bak ya.
Avucunu sıkın siz. Damarınız çok güzel.
Gel iyi girelim.
Ben iyi değil, damarın ne be? Öyle mi?
Açmayın, sıkın.
Böyle mi kalsın?
He.
Ee,
Ya bir şey olmaz olmaz.
ya valla bu beni öldürecek. Ben öldürecek ya. Tabii ben olmadı mı?
Yok.
Oldu oldu bekle.
Dolmadı.
Vallahi mı? Tamam mı?
Vallahi dolmadı. Yok daha girmedi yine.
Ya, ya sus ya sus ya. Sus ya.
Ama şey tutun.
Sıkma.
Sen de sık.
Sık.
Buydu.
Ne diyorsun sen ya? Ne yaptın
Dur bekle.
Bitti.
ya?
Bekle dur karışma.
Lan Musa bile bakıyor ya.
Ya.
Bitti, tamam, avucunuzu açın.
Ne?
Gözünüzü açın, bitti. Elinizi indirmeyin.
Elini böyle kalsın.
Musa bile var ya ben böyle bir şey var mı ya?
Ya sus oğlum ya. Hey ya hey ya. Ya oğlum bu hort, hortumu kıbla mebla kıbla ayağı olmayan lan şu Kemal Sunal'ın.
Vallahi billahi ya.
Bunlar hortumu affedersiniz.
Vallahi hortumu sok ağzını aç.
Tamam mı, açamıyor gözümü mü kapatamam.
Aç aç bir şey yok ya.
Aç gözünü aç aç. Sıkma.
Bitti bitti.
Bitti. Bu kadar bir bak.
Zor bitti. İğneyi çıkarıyorum şimdi.
Hmm. Ya niye öyle söylüyorsun sen ya?
Abla neyi çıkarırsın? Aha düştü.
Ya.
Daha bir daha takılacak.
Yemin et.
Yok
Yok.
Hayır hayır hayır.
ya. Yok ya.
Korkutmayın.
Tamam mı? Kolumu indirme mi daha?
Yok indirme. Abla ne, ne vurdun sen?
Ya.
Tamam, bitti.
Ya vallahi bak. Şimdi ne diyeceksin?
Tamam o bir tarafa.